Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim. Evet, Fortnite'da dediklerim bir bir çıktı. Godzilla geliyor ve Fortnite'a mükemmel bir güncelleme geliyor. Görevler geliyor arkadaşlar. Mini event, büyük event hepsi geliyor. Bugün ne spoilerlar var. Şimdi arkanıza yaslanın ama öncelikle bir beğeni atalım efendim. Ben de doğrulurken. Attınız mı beğeniyi? Tamam, video devam ediyor o zaman. Arkadaşlar bakın, şu an görevlere girdiğiniz vakit Godzilla görevleri, canavar evreni görevleri yakında karşımızda olacak. Map'e baktığımız vakit size bundan 2 veya 3 hafta önce bir teoriden bahsetmiştim. Has takipçiler hatırlar. Ne dedim ben size? Godzilla'nın gelişi Kallavi Köprü'nün, ki şu an ismi Kırık Köprü olarak değiştirilmiş, tam sağ noktasından buradan Godzilla çıkarak köprüyü yıkacak ve Kallavi Köprü'nün oradan şehri turlayacak dedik. Doğru mu? Doğru. Dedim mi dedim. Bir beğeni atalım şimdi teori için. Adamsın, kralsın. Arkadaşlar şimdi dediğim çıktı. Peki ne oluyor? Fortnite'ın geleceği hakkında ne olacak? Sıfır noktası var mı? Arkadaşlar hikayede şu an sıfır noktası ki Chapter 5'i hatırlayın. İşte Zeus sezonunu hatırlayın arkadaşlar. Orada bir Mad Max mantığı vardı. Yani bütün biyomlar çölde. İşte o chapter'da arkadaşlar sıfır noktasını biz zaten görmedik. Doom geldi. İşte Doom'la birlikte bir savaştık. Sıfır noktası açığa mı çıkacak dedik. Ama sıfır noktasının neyi vardı? Gücü vardı. Sıfır noktası Pandora'nın gücünü içine çekmişti. Ve sıfır noktasıyla birlikte Doom bu evrenden gitmişti. Şimdi peki bu evrende kim var? Godzilla ve sıkı durun Kong da geri geliyor. Peki neler olacak arkadaşlar? Şimdi sizlere bunların hepsini anlatacağım. Ne gibi değişiklikler olacak Fortnite'da? Öncelikle 3 boyutlu bir şekilde arkadaşlar biz Kırık Köprüyü ve yeni bir mekanı görüyoruz. İşte biz Fortnite'tan bunu istiyoruz abi. Yenilikler, hikaye ve Godzilla ile birlikte mini eventleri hep birlikte göreceğiz. Bu köprü mini eventte kırılabilir miydi? Olabilirdi ama şimdi bize mini eventte neyi verecek arkadaşlar? Şimdi ona geliyorum. Godzilla Kırık Köprüyü şu anda Kallavi Köprüyü kırdı ve şehrin içerisine yavaş yavaş liman şehrinin oradan giriş sağlayacak. Ve aşağı bölgede Kappa Kappa Fabrikası diye bir mekan geldi. Peki burada ne var? Şimdi gideceğiz arkadaşlar Yusuf'la beraber. Yeni yeni haritadaki posterlerin çıktığını göreceğiz. Özellikle Kong'la ilgili. Peki Kong'la Godzilla mı kapışacak? Yani teori bu mu? Godzilla ile Kong bir de olabilir. Yani Yusuf bana yazdı, çok mantıklı. Şimdi ben bu Godzilla'nın filmlerini de izlemeye başladım. Bir tanesini izlemiştim zaten çok eskiden. Hoşuma gitmişti ama hikayesini araştırdığımız zaman da arkadaşlar yeni evrenlerinde durmadan bir başkalaşım geçiriyor. Mesela Kong'un bir eldiveni item olarak buraya eklenecek. Onu şimdi göstereceğim. Ama asıl soru şu. Arkadaşlar, Fortnite eğer benim dediğim teoriyi yaptıysa burada, bakın bunu yaptı. İşte hikayesel olarak bir şeyler gerçekleşecek. Ve biz Godzilla'nın buraya gelişini, Godzilla'yı yenişimizi veyahut da %1-3 ihtimalle belki Godzilla'ya dönüşümüzü göreceğiz. Şimdi hiç bekletmeden sizlere bazı şeyler göstereceğim ama onun öncesinde mağazada UGC 90'la bizi geçen ay, bakın 1,5 ay içerisinde diyelim, Remix'ten son hafta ve Chapter 6'nın ilk ayında bizleri tam tamına 8000'e yakın kişi desteklemiş. Bu çok güzel bir oran. Fortnite TR için 8000 kişiye teşekkürlerimi sunuyorum efendim. Muhteşemsiniz. Sizleri de ekrana çıkartıyorum Instagram için. Şimdi ekran yakalamayı açalım. Oyuna yenilikler geldi ve bu yeniliklerden bazıları da arkadaşlar şunlar. Evet, açalım ekran yakala. Bak gaza geldik abi. Niye? Çünkü biz Fortnite severleriz. Şu anda ben buna Gauss AWP silahı diyordum. Hatırlayın. İşte böyle bir lazer parıltısı çıkıyor. Vurduğunuz zaman arkadaşlar pat diye adama vuruyorsunuz. Bu silah geldi, geliyor. Buradaki kostümleri görüyorsunuz arkadaşlar ki şimdi Yusuf'ta da gördüğünüz kostüm var. Tayfa paketinden gelen kostümler bunlar. Bunlara da göz atabilirsiniz. İşte oyun Fatih'inin teorisi gerçekleşti. Kallavi Köprü'nün yıkıldığına dair efsanevi bir fotoğraf ve bir diğer yanda bir madalyon ablemi. Bakın işte bu hikayeye uygun. Mini event'te göreceğiz. Ve bunu sen hikayeye uyarlayarak 3 boyutlu bir şekilde haritada gösteriyorsun. Bu ve köprü. Köprü yıkıldı. Çok erkenden haritada bir değişiklik olması, bir yerin kırılması 3 boyutlu. Hikayeye vurman, aşağıya Kappa fabrikasının gelmesi. Bak yeni yer. Ya bu ya. Fortnite çalış biraz. Biz senden bunu istiyoruz. Bak 3 boyutlu olarak haritada değişti. Mesela ben şimdi bu hafta mazi oynamayacağım. Bak açık söyleyeyim. Bu haritayı oynayacağım. Göreceksiniz. Aşağı indik ve yeni büyük ihtimalle otobüs duraklarında da biz bu amblemleri göreceğiz. İşte Godzilla'nın buraya gelişi ve çıkış için yer altına giriş. Farkındaysanız arkadaşlar neresi? Bizim ekiple beraber çok sevdiğimiz haritadaki mekanlarda yeraltı yerleri var. İşte maskeliler vardı hatırlarsanız arkadaşlar. Tilki klanı ve onunla ilgili biz yer altına girmiştik. Aslında Godzilla bizim için bir nükleer bomba gibi bir şey. Yani yeraltı sığınakları ile ilgili bir şeyler yapacaklar ki Fortnite bunu çok seven bir oyun. Maskeli Mera mesela, Umutlu Ufuklar. Zaten John Cena'nın mekanı da burası ve yakın bir yerden şu anda giriş yapacak Godzilla. Bir diğer şeyimiz yeni yere dedik. Geçelim. Evet, Kong. Nana nana demiş. <laughs> Evet, Kong'u biliyorsunuz arkadaşlar. Muzaffer'i tutmuş şu anda. Muzu seven bir yaratık olduğu için arkadaşlar, hayvan olduğu için şu anda güzel bir şey yapmışlar. Ama buraya nasıl gelecek? Yani birazcık Kong'u bize farkındaysanız çok güler yüzlü yapmışlar. Burada bir belki de bir kurtarıcı. Belki de Godzilla ile birleşip farklı bir yapıda karşımıza gelebilirler. Evet, Kong. Bakın. Mükemmel. Evet ve Bu fotoğraf bize çok şey anlatıyor. Chapter 1 Alev Diyarı. Hatırlayın, robotun çıktığı yerde bir dağa bakıyor ve lavlar akıyor arkadaşlar. Ne kadar doğru ne kadar yanlış tabii ki de bilemeyiz ama Fortnite şunu biliyoruz ki bizlere muhteşem bir geri dönüş yapacak. Şimdi sizlere bir video gösteriyorum arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. Evet arkadaşlar, elimizde şimdi böyle bir video var. Bakın. Bir emot bu. Bu Yusuf neydi? Şimdi filmde Kong'un eline taktığı şey mi? Elini kaybediyor.
Evet.
Ve bunu takıyor. Abi item gibi bildiğin ya. Aşırı iyi bu arada arkadaşlar. Güzel itemleri karşımıza göreceğiz. Hiç bekletmeden haritaya girelim mi? Bakalım belki bir izler vardır. Köprüyü atlayalım ve köprünün altında fabrikaya gidelim. Neler var? Sırları hep birlikte çözelim. Kardeşlerim oyuna girişimizi sağladık. Yusuf'un da interneti gitti arkadaşlar ya. Beni bıraktı böyle gitti. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Zaten Chapter 6'da hep bot geliyor. Normal girdim. Birlikte bakalım diye. Şimdi Kappa fabrikasına ben gitmiştim güncelleme geldiğinde ama tam içeriğini göremedim. Ve köprü şu anda yıkık bir halde. Bakalım Fortnite evreninde neler olacak arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Liman şehrini yıkabilir bu arada Godzilla. Onu da görebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi bir Kappa fabrika tarafına bir gidelim bakalım. Neler varmış görelim. Bu arada oyunda bakın şöyle logolar gelmiş. Bunlar galiba bizim ağaç ya. Artı yerlerini direkt şey yapmışlar. Herhalde popülasyon artsın millet birbirini vursun diye yapmışlar. Fazlasıyla PvP mekanlarını açmışlar diye düşünüyorum. Bu arada şu gelen güncelleme bizi heyecanlandırdı. Güzel çünkü harita güzel arkadaşlar. Bakın ben tekrar söylüyorum. Hani ne kadar çok mazi oynasam da onu sevsem de çok emek verilmiş bir map. Yani ciddi anlamda çok emek verilmiş. Hani böyle yenilikleri görmek bizi de heyecanlandırıyor abi. Çünkü Godzilla 3 boyutlu eventin ana mimarı olacak Kong'la beraber. Bakalım. Abi şunu aldık. Gameplay gibi düşünmeyin. Ben çok merak ediyorum. Fabrika bölgesinde bulabileceğimiz bir esrarengizlik var mı? Oydu. Bu da mı var? Güzel. Şimdi hemen hızlıca arabayla arkadaşlar mekana doğru gideriz. Hadi go. Evet mekana geldik kardeşlerim. Bakın. Burası. Lan burası turşucu mu? Ne lan bu? Allah Allah. Aa görevler de var. Gel gel. Sıkıntı yok. Birisi geliyor galiba. Arkadaşlar mekan çok iyi işte. Biz bunu istiyoruz. Eskiden Chapter 1'de de böyle oluyordu abi. Çok yeni mekanlar geliyordu ve insanlar oyunu oynamak istiyordu. Yani bizim tek isteğimiz bu. Mekan neymiş böyle ya? Dur bakayım. Eyvallah. Buradan galiba bir şey alınıyor. Ha etkileşime geç. Dur lan dur dur dur. Kırmayalım. Ne bu? Monarch'ın sırlarını keşfet. Oy. Boting. Güzel. Arkadaşlar kolay bir lobiye girdim. Böyle trio lobiler kolay oluyor biliyorsunuz. Full bot oluyor. Biz de rahat rahat etrafı keşfedelim diye çok gameplay'e takılmayın. Şimdi. Hocam. Burada da bir şey var.
Aha bir tane daha. Ya bunları seviyoruz abi. Dur bakalım. John C. Ne oluyor böyle? Sanki bir tane daha yok muydu? Bir tane daha bir şey var gibiydi. Bir dakika, görevlerde ne diyor arkadaşlar bizlere? Eyvallah, Monaco sırlarını keşfet. Görevi takip et. Tamam. Okey. Harita dedik. Görevi takip et dedik. Şimdi bir tane görev şurada bir yerde. Hemen ona da bakalım. Mekan çok güzel değil mi arkadaşlar? Güzel olmuş. Teorim hakkında ne diyorsunuz ama? Bak cuk diye oturtturdum size, gördünüz mü? Ulan Epic'te çalışacak adamım yemin ediyorum. Hop hop hop. Boting gel. Tamam okey. Buradaki botları temizlediğimize göre bir alalım. Bakalım çıkan bir esrarengiz bir şey var mı burada? Yok. Abi ünlem kayboldu bu arada, ben alamıyorum. Ha şuradaymış, tamam. Okey okey okey. Şöyle bir gidelim. Abi bunlar burada ne üretiyor? <laughs> Bir dakika. Filmle ilgili falan bir şey mi var hani, çok çok hepsini izlemedim. Tamam. 25.000. Abicim bunu da aldık. Bu arada fabrika bölgesi çok güzel olmuş. Loot'u da fazla çıkan bir yere benziyor arkadaşlar. Şimdi hep birlikte bir köprünün oraya gidelim mi? Hadi gidelim bakalım. En önemlisi kırık köprü arkadaşlar. Kırık köprü önemli. Haydi go. Şunu da aldık. Bakalım yeni silah bulabilecek miyiz? Yani aslında eski silah da tabii. Yeni geldi. Biliyorsunuz oyunda AWP yok. Çok OP olmasın diye gene bu AWP'yi getirmişler. Yani build'in içinden geçebiliyor doğru ama bir ağır AWP hissiyatını bize vermiyor diye düşünüyorum. Şimdi bir dakika, burası kırıldıysa o zaman Godzilla bizim şu anki evrenimizde arkadaşlar. Bakın şu anki evrenimizde. Baksana bildiğin kırılmış. Dur. Mekan değiş. Oo, yanıyor bildiğin, bir dakika. Oğlum çok iyi olmuş lan. Abi şunları alalım. Şunu da aldık, güzel. Bakar mısın? Fazlasıyla yıkmış. Kablolar tamamıyla kopmuş. Bakın bunu mini eventle bize vermediler arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Bunu bizim mini eventle yedirmediler ama bu da çok iyi bir yenilik. Yani en azından 3 boyutlu bir şekilde bir şeyler yapmışlar ve hikayeye uydurmuşlar. Yeni bu mekanın gelmesi ve 2-3 yer daha geleceğini düşünüyorum. Büyük ihtimalle bu kırık köprüyü kırdı. İşte madalyon sistemiyle Godzilla gelir mi? Gelebilir. Ben dalacağımızı düşünüyorum. Ya da Doom gibi %2-3 şanslı arkadaşlar biz çıkarız ama düşünmüyorum. Yani madalyon çünkü birazcık ifşalanmış yani. Spoiler verdim size daha demin. O yüzden gene madalyon mantığında bir mantığı bizlere serecekler. Abi heyecanlandım çünkü Fortnite bu sefer bunu yapacak gibi. Peki hikayede sıfır noktası ne oldu? Bakın trambolin koymuşlar buraya, çok güzel. Tepeden bir bakalım. Sıfır noktasına ne oldu arkadaşlar? Sıfır noktasının hikayede şu an yok. Yani bir sıfır noktamız yok. Ama gücüyle geliyor. Yani haritada bir sıfır noktasını görmüyoruz ama direkt kişisel bir hikaye yazmışlar. Özellikle Chapter 1'deki o kara delik olayını, işte sıfır noktası, güç, bunları çok fazla görmeyeceğiz gibi ama şunu yapması Fortnite'ın takdire şayan bir durum. Güzel oldu. Yani cidden güzel oldu arkadaşlar. Arabamızı alalım, hadi bakalım birinciliğe doğru gidelim. Bir de şu şeye bakalım. Topraklar artık gözüküyor. <laughs> Ama güzeldi. Esrarengizlik katıyordu. PvP arttırmak adına bence böyle bir şey yapmışlar. Yani Allah var. Esrarengizliği arttırıyordu diye düşünüyorum. Dur bakayım. Şuraya doğru bir gidelim. Evet, baksanıza. Bunlar artık haritada gözüküyor. Dilara diyor arkadaşlar cennet mahallesi gibi. Harbiden tam cennet mahallesi. Cennet mahallesi. Bunu alalım. Şunu aldık. Yani Fortnite'ın ben şunu yapacağını düşünüyorum. Mini eventleri biliyorsunuz ki Chapter 5'te yapmıştı. Burada yapacağım mini event ne olabilir? Yani Godzilla direkt mi geliyor? Şimdi 2 günümüz var arkadaşlar. Daha hikaye görevleri gelmedi. Ben bugün saat 5'te hikaye görevlerinin geleceğini düşünüyordum. Fakat gelmedi. Onun için arkadaşlar bir gün sayacağız ve gün bekleyeceğiz. Bilginiz olsun. Sonrasında zaten Godzilla da gelecek. Fortnite'ın güncelleme raporlarında, dosyalarda neler eklendi? Bunları da biz arkadaşlar yedireceklerdir diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Bayağı iyi oldu ya. Cidden bayağı bayağı iyi oldu. Ayak izlerini incele diyor. Aa, bir dakika. Arkadaşlar. Görmedim ben bunu, özür dilerim. Ayak izleri. Bize bir spoiler verebilir. Şimdi eğer Godzilla buraya girdiyse liman şehrini yıkmamış. Yani çünkü direkt önü liman şehri. Hocam dur ya, biz buraya gidelim, gözünü seveyim, bu çok önemli. Bir ışınlayıcı çıksaydı iyiydi. Gidelim, hiç sıkıntı yok abi. Öleceğimizi zaten düşünmüyorum. Abi şununla giderim hemen. Go. Fondipimiz de var. Bir tane daha boost yapalım mı? Hadi bir tane daha boost yapalım. Bak ben size ne dedim ama. Ben size... Aa bak köprüyü yıkacak dedim ve şu taraftan gelecek demiştim. Yani bu kadar mı tutturur bir insan bir teoriyi? Gel abi. Ayak izleri. Lan girmiş. Ben 3 boyutlu bir şekilde şeyi beklerdim. Onu yapmamışlar. Hani buradan görürüz belki diye. Kreatifte bir event oynamıştık ya. Aha. Dur bakayım. Okey. What? Kaiju tespit işaretlerini yerleştir. Ha, en aşağıda bir tane yerleştireceğiz. Okey. Arkadaşlar buradaki önemli görevlerde bir şey yok. Yani bir seslendirme falan yok. Merak etmeyin. Altyazı yok. Olmadığı için çok girmeyeceğim oraya. Evet, giriş burası. Demiştim ya. Tam şu noktadan girecek. Bakın ayak izleri. Ulan çok iyi. Bir de yani bunun spoiler falan da yok. Kırılmış bir şey de yok arkadaşlar. Öngörüm bunu söyledi ve çıktı.
Vay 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 vay. Arkadaşlar teorilerini bekliyorum. Sizce ne olacak? Diğer maça teorilerinizi koyacağım bu arada. Bilginiz olsun. Diğer maça hepsini koyacağım. Bakın tam buradan demiştik. Hiçbir spoiler yokken dedim bunu 2,5-3 hafta oldu. Bak 3 hafta önce söyledim. Harbiden ayak izleri bile düzgün yerde çıkmış. Tam dediğim yerde <laughs> çıkmış. Süper. Bu görevleri yapın bu arada. Güzel XP veriyor. Alan çok uzak mı? Gidersin ya. Gidersin gidersin gidersin. Haydi. Medkitimiz de var. Sıkıntı yok. 40 iken falan basarız. Gel buraya. Tamam, bendesin. Bendesin. Hadi gidiyoruz artık. Hadi bakalım. Alana doğru devam. Evet arkadaş. Aha, botingler geldi. Gel bakayım boting. O göreve bakacağım arkadaşlar. Yani orada bir bize spoiler verir mi diye bakacağız. Farklı bir maça girerek arkadaşlar son tarafta da sizlere onu göstereceğim. Şunu alalım abi tüfeği de. AWP'yi bulamadık ya. O AWP'yi bulmamız lazım arkadaşlar. Ne oluyor lan? Sesler geliyor. Ha, mekan gelmiş, okey. Hadi gidelim bakalım. Sende var mı? Sende ne var? Bundan var. Okey. Artık botlara da arkadaşlar güzel şeyler koymuşlar ha, çaktırmayın. <laughs> Şuradan gidelim. Evet, ne diyorsunuz? Hikayesel anlamda güzel şeyler olacak bence. Dolu dolu bir başlangıç yaptı Fortnite bizim adımıza. Burada bir fight var. İsraf olmasın arkadaşlar. Şunları bir temizleyelim. Şunları bir temizleyelim. Diğer ne görev verecek arkadaşlar merakla bekliyorum. Şu AWP'yi bulamadık ya. Ya bu sezonun en büyük eksikliği arkadaşlar dediğimiz gibi AWP. Yani bir av tüfeği getirdiler. En azından uzak menzilli olarak bir şeyin geldiğini gördük. Ama şu şeyi göremedim. Tamam, bunu da aldık. Hadi gidelim. Çok zevkliymiş lan böyle bot lobby'de oynamak. <laughs> Bakayım. Aha, vallahi bulduk. Vallahi bulduk, billahi bulduk. İşte arkadaşlar bu. Şimdi Chapter 3'te gelmişti diye hatırlıyorum bu. Bakın böyle build'i falan da kırabiliyor. Mesela adam şunun içine, gerçi metali tam kırıyor muydu bu? Beklersek kırıyor aynen. Adamın içinden de geçiyor arkadaşlar, yani volek gibi. İçinden bir vuruş sergileyebiliyorsunuz bu arada, bilginiz olsun. Bakalım başka ne gelmiş? Zamanınızı almak istemiyorum arkadaşlar. O yüzden hızlı hızlı oynamak için yapıştırıyorum. Gidelim burada bir birinci olalım. Diğer görevde bir spoiler varsa da size göstereyim. Geldim kardeşim. Dur. Geldim reis.
Tamam. Çok dediğim gibi AWP hissini vermeyecek bize. Selamun aleyküm. Aha bu da burada ruhlar hapsetmiş. Yalnız hikayeyi iyi uydurdular ha. İyi gidiyor değil mi? Fark ettiniz mi onu bilmiyorum ama. Güzel bir uydurmayla devam ettiriyorlar. Güya iblisler işte arkadaşlar buraya gelmiş ve buraya kötülükler saçıyorlar ve bu portallarla ilgili de yakında bir güncelleme göreceğiz ve her yerden bir teori, her yerden bir hikaye fışkıracak. Sonrası geri kalan event. Az değil mi 95? Dur bakayım. Headshot attığımız zaman tamam, okey. Oo, tamam. HS atmamız lazım arkadaşlar, silah bu. Girin deneyin. Muhteşem. Evet bu arada 300 oldum. Arkadaşlar bir hayırlı olsun beğenisi alabilir miyim? Size demiştim en kötü 350 olurum diye. 300 level'ımız olduk arkadaşlar. Sağ olun var olun efendim. Şurada 300 level vuruşu olsun. Hak etmemişim demek 300 level. Teşekkürler. Ne varmış onda? Şey var. Biz zaten aldık bunu ya. Devam. Çok loot yapmamıza gerek yok. Haydi devam bakalım. Şimdi şu şeyi gidelim bir alalım. Madalyonu. Evet bu lobiyi bitirelim arkadaşlar. Gidelim hemen. Kazanalım, birinci olalım çünkü görevleri de merak ettim. Oh bakın vuruşu görüyor musunuz? Anlayın diye şöyle şeyler üzerinde gösteriyorum. Şimdi bir bir alıyor. Bu Sloan'undu ya. Ne oluyor lan? Gel buraya. Bak şimdi. <laughs> Flick shot atayım dedim. <laughs> Tamamdır eyvallah. Evet bir tane kaldı. Hemen bunu getirerek şuralara gideceğim. Bakayım görevlerde bu tam olarak ne diyor? Kaju tespit işlemlerini yerleştir. İlave görevlere 2 gün. Vay be. Çok güzel. Büyük ihtimalle zaten Godzilla geldiği zaman arkadaşlar o görevlerde bir işe yarayacak. Bayağı iyi. Yani güncelleme bu. Bence girin oynayın. Chapter 6 şu an saracak bir hale geldi. Özellikle arkadaşlar görevleri de yapın. Görevleri yaptığınız zaman daha da çok saracaktır. Evet arkadaşlar sarı AWP'mize son botingi de vuralım. Ve azmi zaferini alalım. Evet arkadaşlar menüye dönelim. Şimdi elimizde farklı materyaller de geliyor. Şimdi bir şeyler ifşalanıyor arkadaşlar. İfşalandıkça ben sizlere getireceğim. Bunu diğer videoda değil şu an gösterelim. Hikaye görevleri gelecek biliyorsunuz 2 gün sonra arkadaşlar. Ve bu hikaye görevleri çok önemli. Bakın çok çok önemli. Şimdi ekranda sizlere gösteriyorum. Şöyle Sayın Bak Bakanımız atmış. Arkadaşlar bunları kullanacaklarmış. Bakın hikaye görevlerinde bir hançer var. Ve bu hançerin rengine bakın. Gücü nereden alıyor? İzle şimdi. Sıfır noktası hatırlayın yok demiştik. Ama biz bu chapter'ın başında trailer'da ne gördük? Eski chapter'dan gelen bir parça geldi değil mi? Bu haritada bir parça var. Ve farkındaysanız bu renk de ona aşırı benziyor. Hatta chapter 4'te biz hani üstüne çıkıp vuruyorduk arkadaşlar. Baltanın gücünü aldığı bir yer vardı. Ona aşırı benziyor. Ne olarak kullanacaklar, bir parşömen var.
Bunun içerisinde ne var? Hepsini arkadaşlar sizlerle birlikte irdeleyeceğiz. İlerleyen zamanlarda göreceğiz. Ama dediğim gibi Godzilla'nın ayak izlerini gördük. Gittik bakın görevde. Ayak izleri var. Dediğim yerden geldi. Teorimiz tuttu. 300 level olduk. Beğeni attın. Ve diğer videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.